Hadi bakalım. Daha iyisin değil mi?
Evet ama
Daha iyi yol gidiyoruz bak yanlarına şimdi. Hakikaten hiç yapmadığımız bir şey yapıyoruz şu anda, biliyor musun?
ben çok geç kaldım sadece.
Hiç öyle düşünme. Hiç öyle düşünme. Niye öyle düşünüyorsun ya?
Hastanede olmaları beni çok etkiledi.
İnşallah iyilerdir. Ee, iyidir yani Nurten Hanım da. Aklına kötü şeyler getirme. Bak aradın, buldun onları.
İyi şeyler getir. Evet.
En azından şimdi göreceksin. Eminim onlara da büyük moral olacak seni görmek.
Boğazım düğümleniyor. Ne diyeceğimi bilemiyorum anneme. Yani beni büyüten annem, asıl annem o. Yani bunu çok sonra fark ettim. <sighs> Umarım hastaneden çabuk çıkarız.
İnşallah.
Onlarla dışarıda görüşürüm. Eşimle tanıştırırım.
Tanışmıyorlar değil mi?
Yok, yaşadığım ortamı görmelerini çok istiyorum. Çocuğumun anneannesi olacak. Ona da bu bilgiyi de vereceğim. Çok çok duyguluyum o yüzden.
Eminim o da çok mutlu olacaktır.
Çok pişmanım. Kendimi nasıl affettireceğim onu da bilmiyorum.
Onlar seni büyütmüşler Özlem. İnsan evladını affetmez mi? Eminim onlar da seni çok özlemişlerdir.
Çok kırdım kalbini. Benim yüzümden inşallah hasta olmamıştır.
Olur mu canım öyle şey? Niye senin yüzünden? Suçlama kendini ama artık bu kadar yani. Yapma kendine bunu ya.
Yaklaştıkça heyecanım çok artıyor. Tansiyonum yükseliyor sanki, kalp atışlarım artıyor.
Sakin ol, sakin ol, sakin. Sakin gidiyoruz kızım, tamam.
Yani onların bana olan sevgileri değişmemiştir eminim. Ama çok kırdım onları.
Eminim değişmemiştir.
Yani bunları nasıl telafi edeceğim? Umarım bu güzel haberle onların, onları mutlu ederim.
Bebiş haberiyle mi? Edersin eminim.
Evlendiğimi de bilmiyorlar belki. Yani bilmiyorlar.
Mutlusun değil mi? Eşinle mutlusun.
Mutluyum. Zaten o destek oldu bana onları bulmam konusunda cesaret verdi.
Ne güzel bak, ne güzel.
Yoksa hiç cesaretim yoktu. Karşılarına çıkmaya yüzüm yoktu. Ama tabii ki bu pişmanlıkla da yaşamak çok zordu.
En iyisini yaptın. Vallahi bak en iyisini yaptın yani.
Sayenizde.
Ya estağfurullah. Bunu yapmak için buradayız.
İçimde kaldı bu bebek haberini kimseye söyleyip söyleyememek, onu bir anneannesi olduğunu bilmeden yaşamasını istemedim. Maalesef bunları anne olunca anladım. Annemin bana bakışını.
Anne olacağını öğrenince değil mi?
Evet. Bu eksikliği çocuğuma yaşatmak istemiyorum. Benim sonuçta benim de anneannem vardı. Beni çok seviyordu. Melek gibi. Onu kaybettim. Onu da kaybettim.
Allah rahmet eylesin.
Amin.
Sanırım geliyoruz. Babam beni dışarıda bekliyor mudur acaba?
Babam bilmiyor ki Özlem. Ben ne dedim en son şey dedim. E, Allah şifa versin dedim. Kapattım yani hani üsteleyemedim için.
O zaman sürpriz yapmış oldum.
Üsteleyemediğim için. Sürpriz olacak bilmiyor, bilmiyor yani görünce.
Ah, bu daha da zor.
Öyle olacak ama emin ol iyi olacak.
Ne olursa olsun. Bunlar benim ailem. Her ne kadar bu gerçekleri benden saklasalar da aile olmak çok başka. Ben de yaşadım. Onları şu an daha iyi anlıyorum.
Ah canım benim ya. Güzel olacak öyle düşün. Sanırım geldik. Geldik. Sakin ol tamam. Sakin ol.
Değişmişler
Ee, heyecanlı mısın?
çok.
Biraz yatışmış olması <laughs> lazım. Tamam.
Gör, görünce daha çok e, heyecanlanabilirim şu an, emin değilim.
Tamam, tamam, tamam. Ee, hadi gel, inelim. Hadi bakalım, gel. Geldik. Gel. Kolay gelsin. Nurten Çakır'ın odasını öğrenecektik ama.
Yakını mısınız?
Evet, kızı burada.
Baba?
Ee, pardon, teşekkürler.
Kızım. Kızım biz de seni özledik.
Geldim. Geldim baba. Özür dilerim. Baba geldim, özür dilerim.
Ah kızım, neredeydin kızım sen? Neredeydin?
Baba. Kaçtım ama geldim.
Ah kızım.
Özür dilerim. Annem nasıl? Nesi var annemin?
Anlatacağım kızım. Anlatacağım.
Merhaba.
Merhaba.
Telefonda konuşmuştuk Ayşegül Günay ben.
Hatırladım.
İyisiniz inşallah.
İyi olmaya çalışıyoruz.
Ee, geçelim şöyle koltuklarda biraz sohbet edelim. Buyurun, buyurun.
Geç kızım.
Telefonda size bir şey söyleyemedim açıkçası. Yani hani hastanede olduğunuzu öğrenince çok ısrar etmek istemedim Ali Bey. Öncelikle çok geçmiş olsun. Nurten Hanım'ın rahatsızlığını da bilmiyoruz ama Özlem bize başvurdu. Uzun zamandır da sizden ayrı kalmış sanırım. Sizi çok özlemiş, görmek istedi. Siz de e, hastanede olduğunuzu söylediniz. Ben de hastanenin yerini sizden öğrendikten sonra Özlem'i buraya getirmek istedim açıkçası. Mutlu oldunuz inşallah.
Çok mutlu olduk. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Kızımızla özlemiştik zaten. Uzun zaman oldu, görüşmeyelim. Özlem bizi bırakıp gitti. Öğrenmeyecek şekilde öğrendi konuları.
Evet, evet anlattı hikayeyi bana.
Ee, biz Ankara'ya peşine gittik. Gitmemize rağmen bizden kaçtı. Tabii ki bizden öğrenmesi daha doğru olurdu. Ama şu anda maalesef hastalıkla uğraşıyoruz.
Yakup Bey'den öğrenmiş sanırım. O da e, şey e, bacanağınız oluyor değil mi?
Ee, Yakup Bey, evet doğrudur. Yakup Bey'den öğrenmiş. Yakup Bey de farklı anlatmış konuyu. Farklı anlattığı için Özlem bizi suçladı. Ama işin doğrusu o şekil değildi. Ama şu anda çok mutluyum. Kızım geldi. Annesi de çok özlemiş.
Muhakkak, muhakkak.
Ee,
E, Ali Bey, e, tam da burada belki hani konuşulmayacak ama ya da hani konuşmamızın sırasını bilmiyorum. Özlem annesini görmek isteyecek. Ama ben size birkaç bir şey sormak istiyorum. Mümkün mü?
tabii ki buyurun.
Yakup Bey'den öğrendi dediniz. Ee, nasıl öğrendi öncelikle? Ee, bir de siz e, evlat edinmeyi nasıl kabul ettiniz?
Ee, şimdi Yakup Bey, kızım Ankara'da okuyor, Özlem. Özlem'i arıyor. Sen benim kızımsın diye bilgi veriyor. Tabii Yakup Bey'in e, amacı farklı olduğu için, bizi devamlı kötülediği için Özlem de bizi suçlu olarak görüyor. Ondan sonra bizden koptu.
Yani neden siz söylemediniz diye size darıldı.
Biz e, neden söylemediniz diye bir. İkincisi niye böyle bir şeye girdiğimiz için bizi suçladı.
Siz nasıl karar verdiniz Özlem'e evlat edinmeye?
Aslında Özlem'i evlatlık edinme demeyelim de emanet gibi görelim.
Öyle mi?
Bir ikincisi zaten ben karşı çıkmıştım. Çünkü ileride bu çocuğun öğrendiği zaman psikolojisi olacak diye düşündüğüm için ben buna karşı çıkmıştım. Ama Nurten mutlu olduğu için de kabul etmek zorunda kaldım. Çünkü Nurten'in çocuğu olmuyordu.
Evet, Nuray Hanım sanırım.
Yani Nuray Hanım da Allah rahmet etsin, ablasını sevindirmek için ve kendi de genç yine çocuğu olur diye çocuğunu tutup ablasına verdi.
Allah rahmet eylesin.
Yani burada aslında e, yanlış mıdır doğru mu bilemiyorum ama tek bir şey var. Özlem biz öz kızımız gibi çok seviyoruz.